Squat yap biraz, squat.
Bir insanı izliyorsunuz la.
Hop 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 hop.
Vallahi la.
Bana bak lan.
Kırgız Allah'ın kırgızı.
Bana bak oğlum. Her karıyı yani aynı zannetme.
Allah'ın hırsızı. Allah'ın hırsızı.
Bana bak bana. Seni var ya rezil ederim ha.
Allah'ın hırsızı.
Seni rezil ederim.
Kırgız. Sus sus kırgız.
Herkes aynı zannetme.
Konuşma.
Seni var ya parmaklattırırım ha buradaki kızlara.
Kokmuş kırgız. Kokmuş hırsız.
Bana bak.
Korkmuş hırsız. Bak bak bak. Bakın gençler.
Bana bak bana. Oğlum sana ne lan?
5 milyonluk vurgun yazın direkt çıkıyor gençler. 5 milyonluk vurgun yazın.
Yapabiliyorsan sen de yap dilenci. Erkek olacaksın burada dileniyorsun lan.
5 milyonluk vurgun yazın direkt çıkıyor bakın.
Erkek bamya.
Allah'ın kırgızı.
Harçlığını mı çıkartıyorsun?
Kırgız bakın bakın.
Okul harçlığını mı çıkartıyorsun?
Kırgıza bak. Gördünüz mü kırgızı?
Bamya.
Bak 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 bak.
Oğlum 5 milyona.
Bak.
Sen hayatında 5 milyonu bir arada gördün mü?
Allah'ın hırsızı. Çıkar lan banka hesabını.
Sen hayatında 5 milyonu bir arada gördün mü?
Çıkarsana banka hesabını.
Ha?
Çıkarsana anlık banka hesabını.
Bamya.
Hadi ikimiz de çıkarak.
Bamya.
Hadi.
Bamya da bamya.
Hadi. Hadi banka hesabını çıkarsana.
Turşu biberi.
Anlık ikimiz de çıkarıp göstererek burada.
Süs biberi.
Göstererek mi? He?
Özdemirkol turşu biberi.
Göstererek mi? He?
Süt biberi.
Allah'ın hırsızı. Allah'ın hırsızı. Kırgız. Kırgız.
Süs biberi.
300 milyona çalışayım.
Turşu.
Allah'ın lilikacısı seni.
Turşu. Turşu.
Buz bağımlısı ya seni.
Turşu.
Yeri buz iç oğlum yeri.
Hadi.
Allah'ın buzcusu.
Amına.
Allah'ın buzcusu. Kocan niye sana yol verdi?
Hadi.
Kokuyorsun diye yol verdi. Kocan bile sana yol verdi oğlum. Kocan sana niye yol verdi? Kocan niye sana yol verdi?
Kocamınki 25 santim senin ananın amına girsin.
Kocan niye sana yol verdi? He? Kocan niye sana yol verdi?
Kocamınki 25 santim, seninkisi bamya.
Kocan niye sana yol verdi? Kocan niye sana yol verdi?
Seninkisi bamya.
He?
Kocamınki 25 santim.
He?
Sana girsin götünün deliğinden.
Kocan bile sana yol verdi oğlum. Kocan bile sana yol verdi.
Götünü siktiriyor musun?
Kırgız.
Götünü siktiriyor musun Özdemirkol?
Kırgız. Kırgız. Al konuş bununla.
Götünü siktiriyor musun?
Al bununla konuş.
Amını siktiğimin bebesi.
Al. Niye attı? Allah'ın kırgızı. Vallahi la. Kırgızlar mırgızlar kırgızlığı bırakmış gelmiş burada yayın açıyor. Yazın gençler 5 milyonluk vurgun çıkıyor. Anneye küfür eden haftanın teki. Vallahi Allah'ın dızı. Vallahi la gelmiş kırgız burada konuşuyor ya. Bunun kocası buna yol verdi vallahi. Kocası çıkmıştı yayın açmıştı kokuyor diyordu. Namusuma nikahıma bak. Vallahi. Önce kırgızlık sonra gelin gelinizi buradan yapın. Kırgızlar. Ben de diyorum ayakkabımı çalan niye yok bu aralar?